Bir bitkinin yetiştiği ortama işaretli fosfat ve azot içeren tuzlar konuluyor. Bir süre sonra bu bitkinin bölünür doku hücrelerinde sentezlenen tRNA, kromozom, ATP moleküllerinden hangilerinin yapısında işaretli azot ve fosfata bir arada rastlanabilir? Evet, şimdi tRNA'nın yapısında hem fosfat var hem de riboz var hem de azotlu bileşikler var. Yani o zaman bunda rastlanabilir. Kromozom yapısında da yine aynı şekilde azotlu bileşikler, amino asitler var. Aynı şekilde DNA'nın yapısındaki azotlu organik baz var, fosfatlar var. Bunun da yapısında rastlanabilir. ATP'nin de yapısında adenin bazı var. Onun yapısında azot vardır ve fosfat bulunduğundan dolayı bunun da yapısında rastlanılabilir. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda mutasyona neden olan X ışınlarının DNA'dan geçişi gösterilmiştir. Numaralandırılan ışınlardan hangilerinin neden olduğu mutasyonlar onarılamaz? Şimdi şurada birden geçenler onarılır. Niye? Yani şuradan guanin kopup gitse, şurada sitozin sağlam olduğu için buraya guanin getirilebilir. Yine 3'te şuradan C kopup gitse, şuradan A kopup gitse, bunların karşılıkları olduğu için sıkıntı yaşanmaz. Ancak 2'deki durum çok farklıdır. 2'deki duruma göre karşılıklı olarak gittikleri için nükleotitler bu durumda bunun onarılması imkansızdır. Cevap B seçeneği olacak. Meltem X, Y, Z ve T DNA molekülleri ilgili aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Buna göre Meltem X, Y, Z ve T molekülleriyle ilgili 1, 2, 3, 4 yorumlarından hangilerini yapabilir demiş. X DNA'sının erime sıcaklığı Y DNA'sından yüksektir. Yani X'inki Y'den yüksektir. Y ve Z DNA'ların nükleotit sayıları birbirine eşittir. Y'nin ve Z'nin nükleotit sayıları birbirine eşittir. Z ve T DNA'ların adenin sayıları aynıdır. Z ve T. Evet, Z ve T'nin timin sayıları, adenin sayıları birbirinin aynısıdır.
Evet, X DNA'sının zayıf hidrojen bağı sayısı Y DNA'sından yüksektir. Şimdi X DNA'sının erime sıcaklığı Y DNA'sından yüksek ise o zaman X DNA'sının zayıf hidrojen bağı sayısı da Y'ninkinden yüksek olacak. Bu doğrudur. Y ve Z DNA'ları, Y ve Z DNA'larının denatürasyon sıcaklıkları kesinlikle aynıdır demiş. Nükleotit sayıları birbirine eşit olmakla bunların erime noktaları aynı olmayabilir. Niye? Guanin sitozin oranı yüksek olabilir birinin diğerinden. 2'nin olduğu seçenekleri atarız. 3. Z ve T DNA'ların içerdiği timin sayıları kesinlikle aynıdır. Yani şimdi burada Z ve T DNA'ların adenin sayıları aynıysa timin sayıları da aynıdır. O zaman buna da okey diyoruz. X, Y, Z ve T DNA'ların pürin bazlarının pirimidin bazlarına oranı aynıdır. Bütün DNA'larda bu geçerli bir kuraldır. Nedir? Hangi DNA'yı alırsan al, pirin bölü pirimidin 1'e eşittir. Ya da pürin bölü pirimidin 1'e eşittir. Cevap 1, 3 ve 4 olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir DNA molekülündeki maddelerin miktarı aşağıdaki grafikteki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Bir DNA molekülündeki maddelerin miktarı. Evet, fosfat 4000 tane ise. Fosfat 4000 tane ise. Evet. Buradaki Y ne olabilir? Deoksiriboz sayısı olabilir. Çünkü fosfat ile deoksiriboz sayısı birbirine eşittir. X pürin sayısı olabilir. X pürin ise Z de pürin olacak ya da pirimidin olacak. Evet, şimdi bu da olabilir diyelim. T timin baz sayısı olabilir demiş. T'ye bakalım. Timin baz sayısı olabilir demiş. 3000 tane olamaz. Böyle bir şey olamaz. Çünkü en fazla 4000 nükleotitin 2000'i timin olabilir. Sadece adenin ve timinden olursa. Yani 3000 tane timin imkansız bir durumdur. Cevap 1 ve 2'nin olduğu, 3'ün olmadığı C seçeneği. DNA molekülünde çift sarmal yapının %50 oranında birbirinden ayrıldığı sıcaklık derecesine erime sıcaklığı denir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur?
Adenin oranının en az olduğu canlı Mycobacterium'dur demiş. Şimdi en düşük sıcaklıkta ayrılan hangisidir? Mycobacterium mudur? Yani ayrılma oranı evet 98'de Mycobacterium'da %70'e ulaşmış. Yani olabilir mi? Evet, olabilir diyoruz. Guanin artı sitozin, adenin artı timin oranının en küçük olduğu canlı Pneumococcus'tur diyor. Yani baktığımız zaman bu da Pneumococcus olabilir mi? Çünkü en düşük yani ya da en geç eridiği için olabilir mi? Olabilir diyoruz. Canlılardaki baz oranları birbirinden farklı olabilir demiş. Canlılardaki baz oranları yani guanin, sitozin, adenin bölü guanin oranları birbirinden farklı olabilir. Bu genel bir ifade. Evet diyoruz ve cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olur. Bir DNA molekülünün birinci ve ikinci zincirindeki pirimidin bazlarının sayısı biliniyorsa 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? DNA molekülünün ikinci ipliğinden sentezlenen mRNA molekülünün pürin bazı sayısı yani pirimidin kadar pürin olacağından dolayı, yani pirimidinin karşısında pürin olacağından dolayı buna evet diyoruz. Bu hesaplanabilir. DNA molekülünün içerdiği bir gendeki nükleotit sayısı, yani bu bilinmez, bu mümkün değil diyoruz. Onu hesap edemeyiz. DNA molekülünün içerdiği deoksiriboz şekeri sayısı, yani DNA molekülündeki eğer biz pürin sayısını bir zincirindeki pirimidin bazlarının sayısını biliyorsak o DNA'daki neyi bulabiliriz? Deoksiriboz şekeri sayısını bulabiliriz. Çünkü toplam nükleotite ulaşırız burada. Evet. O zaman cevap 1 ve 3 olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Biyoloji öğretmeni tahtaya aşağıdaki grafikleri çiziyor. Biyoloji öğretmeni öğrencilerine yukarıdaki değişimlerin gerçekleştiği bir hücrede aşağıdaki moleküllerden hangisi sentezlenmektedir sorusunu yöneltiyor. Buna göre aşağıdaki cevaplardan hangisini veren öğrenci öğretmeni tarafından onaylanır? Amino asit miktarı azalıyorsa yani buradan direktmen protein diyebilirim. Deoksiriboz miktarı direktmen azalıyorsa o zaman buna da DNA diyebilirim.
Guanin miktarı sürekli azalıyorsa o zaman yani buradan da nükleik asitlerden birisidir diyebilirim. Evet, şimdi amino asit kullanılıyorsa, deoksiriboz miktarı kullanılıyorsa, yani DNA artı protein. Şunun ikisine ben ne diyebilirim? Bunlar neyi oluşturur? Kromozomu oluşturur. O zaman D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak ya da D seçeneğini söyleyen öğrenci öğretmeni tarafından onaylanır. mRNA ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Aynı protein sentezi için tekrar tekrar kullanılabilir mi? Evet, mRNA kullanılabilir. Birin olmadığı seçenekleri atarız. Tek ribozoma bağlanabileceği gibi birden fazla ribozoma da bağlanabilir ve polizom yapısını oluşturabilir. 2'nin olmadığı seçenekleri de atarız. mRNA kendine eşleyebilir demiş. Öyle bir mRNA şimdiye kadar keşfedilmedi. Cevap 1 ve 2'nin olduğu, 3'ün olmadığı C seçeneği olacak. Aşağıdaki yapılandırılmış gridde bir bireyin kalıtsal yapısını oluşturan alt birimler gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Yapısında amino asit bulunduran 1 ve 6 demiş. Şimdi DNA'nın yapısında amino asit var mı? Yok. O zaman üstünü çiziyorum. Hidroliz edildiğinde fosfat oluşturmayan, evet, nükleozitin yapısında fosfat bulunmaz. Diğerlerinin hepsinin yapısında nükleozit neydi? Baz artı şekerdi. Fosfatın bağlanmış haliydi. Zayıf hidrojen bağı bulunduran, evet DNA'da var, 1'de var, 3'te var demiş. Kodda, evet kodda var. Yani gende de olması lazım. Bunu almamış, 2 olmadığına göre o zaman direktmen bunu çizerim. Evet, cevap yalnız 2 olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. DNA'dan mRNA sentezlenirken ortamdaki bazı maddelerin değişimi ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Şimdi mRNA sentezlenirken riboz azalır, fosfat azalır, urasil azalır.
Fosfodiester bağları artması lazım. Soru işareti bırakalım. Adenin bazı ne yapar? Azalır. Ne kaldı geriye? D seçeneği kaldı. Yani mRNA sentezlenirken nükleotitler birbirine bağlanırken fosfodiester bağları artar. Burada azalır demiş. O zaman bu çizilemez ve cevap D seçeneği. Bir amip hücresinde DNA eşlenmesi 1, 2, 3 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlar? Şimdi büyümeyi sağlamaz bir kere. Çünkü amip tek hücrelidir. Hücre burada DNA eşlenerek hücrenin büyümesiyle bir alaka kurulamaz. Protein sentezi. DNA eşlenerek protein sentezi, yani bu da alakasız. Çünkü DNA niye eşlenir? Bölünmek için. Protein sentezi için değil. 2'nin olduğu seçeneği de attığımız zaman geriye B seçeneği kalır. Evet, eşeysiz üremek için ya da eşeysiz üremeyi sağlamak için DNA'nın eşlenmesi sağlanır. Cevap B seçeneği.